Yemekte ne var? Daha sabahtan beri kedinin videosunu atamamışım YouTube'a. 1,5 saat daha yarısını atmamış. İşte diyorum uzun video atılmıyor. Bu Talat'ın Galata'ya gidip arkadaşlarıyla tuttuğu istavritler arkadaşlar. Onları temizledik. Çöp şişlere taktım. Merve'ye temizlettim. Ben temizleyemiyorum. Güzel bir soğan salatası yaptım. O da duruyor. Birazdan kızartırız. Şunun üstüne bir gazete ört. Buralarda böyle cifte kalsın hepsi. Şöyle tavaya da ölçtüm çöpleri. Çöpler uzun geliyordu. Ben de kısalttım biraz bizim tavaya göre. Öyle daha kolay kızarıyor. Şöyle de güzel bir sumaklı soğanlı salata. Nar ekşisiyle limonla yapacağım. Dün yaptığım kırmızı lahana, dün yaptığım yoğurtlu lahana. Her şey var Allah'a şükür. Ne oluyor ya? Buraları hep toprak içindeydi. Bak gene rüzgardan. Allah! Sabahtan beri makineyle ev çekiyorum ya. Daha belim kalmadı. Yok bugün çöp gitmiyorum. Canlı yayın açıyorsanız açarım. Destek olacaksınız olun. Annem nerede? Görünürde yok. Anam görünürde yok. Sonra kızartırız. Neyse işte o şekilde kızartacağız arkadaşlar. Çok kolay. Uf, Allah'ım sana şükür. Yavrum. Benim güzel kızım, benim bebeğim, benim çocuğum. Senin tüylerini yerim. Mevzam nerede? Komşunun kredi kartı gelmiş, onu da bize verdiler. Yerim. Annem. Kurban olurum sana, senin tırnaklarını yerim. Ne annem? Pişt, pişt. Ben gideyim bir banyo yapayım da çıkınca kızartırız. Tamam geldim.
Değil mi?
Azıcık kıs kıs. Kıs. Bismillahirrahmanirrahim. İşte arkadaşlar bu kadar basit. Çayı koy.
Yok ki döküyorum ya.
Nasıl yok? Hiç mi çay yok?
Birazcık var, bir iki bardak.
Kızım aha soğan salatası, balık foşur foşur dönüyor.
Daha yapsak da yetişmez.
Ne? Çay mı? Kettle'a koy, kaynat 2 dakikada hemen olur. Kız gördün mü? Zilli. Tut tut ye. Çabuk çabuk çoy. Anneminkiler çiğ olacak. Şunu anneme hemen alsak mı Merve? Aa bunu.
Annem yiyorsa al.
Değil mi? Bence yeter anneme. Annem kızarmış yemiyor çünkü arkadaşlar. Birazcık daha dursun şöyle.
Şu balığı tam ortadan sokamamışım. Anneme de çağır da yavaştan. De eve girmeyi dene.
Döküyorum, yeni deniyor.
Tamam o zaman kıs altını yavaş yavaş gider.
Şey,
Bu anneme yeter. Çık oradan.
bence o şeyi alayım mı zaten?
Çık oradan. Çık oradan. Çık çık.
Bu taraftayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu anamınki. Bu anamınki. Bu anam için. Seninki, benimki, Talat'ınki. Bir de Evoş'unki en son. Çık çıksana. Çubukları kırdım ben mecburen. Çubuklar bizim tavaya göre büyüktü çünkü. Of be, nar gibi. İstavrit yemem ama neyse. Yemek hazır. Soğan salatasının bir nar ekşisi, yağ, limonu dökülecek o kadar. Kız ah size en pratiğinden yemek tarifi. Daha ne vereyim gavurun kızı. Soğan salatasıyla birlikte yiyin.
Önce 2 gün önceden gidip balığı tutuyorsun.
Evet bir de bu tutulmuş balık. Merve bu da yeter bence ya. Çok yanmasın bence. He? Kurur balık.
O şunkiyle benimki biraz fazladır.
Tamam da şey diyorum. Yavaş yavaş kızartıyorum.
Ferhat'a vereceğini de şey yap. O da o çiğ de yer.
Al şunu, al bunu Telat'a ver. Ver bir tabak ver. Az yağ sarsın. Çık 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 çık. Bak ona büyüğünden veriyorum. O şerefsize küçük verek ya. O dedi ya ben yemem dedi. Şimdi yemezse balık ziyan olmasın. Ona küçüğün birini ona veririz. Birini de Evoş'a. Şunun altına bir peçete getirelim.
Peçete mi getireyim?
Anamı çağır da yavaş yavaş artık girsin eve. Ben bir banyoya girecektim ya.
Ama şimdi daha iyi. Bütün koku şey olur. Girersin. Hangi telefon?
Telat'a şunu vereceğim. Ya da küçüklerden birini, bir tane kaldı zaten değil mi?
Hmm.
Şu kızartın onu Telat'a veririz. Şimdi yemeyeceğim dedi ya. Bir de Ziya ay ay az kala gidiyordu yavrum. Ay yavrum yavrum. Pardon. Limon varsa bize. Aa var şurada limon var. Kes onu limonları dörde. Yanına bir limon koy, bir de kuru soğan koyalım verelim. Aa kuru soğan salatası yaptık ya ondan koyarız. Salatayı da çıkarayım. Ben acıkmadım ama ya.
Balık şey yapma.
Ama nasıl güzel kokuyor yumuşatıcı. O kiraz çiçeği olan var ya arkadaşlar. O. Bir tane de domates doğrardık aslında buna. Güzel olur ama anam yemiyor ki. Tamam bu salata yanına peçete koyarız. Şunun bir nar ekşisi, yağ, limonu. Bitti. Merve su getirme buraya. Ay ay.
Ne güzel, hiç dağılmıyor. Ha, hava atacaksan at komşularına, eltine, kaynanana. Ya ben bunu sürekli görüyorum da bu büyük tavada yan yana bir sürü balık dizilerek oluyor. Ben şimdi hepimize beşer altışar yeter dedim bir tekte. O yüzden. Mısır unuydu arkadaşlar. Yemek bu kadar. Allahu Ekber.
Abla doğrusu
Buna da sumak koydum. Dur.
yok sandım.
Sumakla şey koydum. Kırmızı toz biber. Ay.
Müezza kokuyor aldı.
Yemiyor ki Müezza. Keşke yese. Müezza'nın hiç işi olmuyor onlarla. Kokluyor gidiyor. Gelsin yesin de annem. Ondan sonra gider çöpüne. Bismillahirrahmanirrahim. Elimle yapacağım. Kusura bakmayın. Nar ekşisi koydum, limon koydum, yağ koydum, tuz koydum. Bu böyle ovalanarak yapılıyor çünkü. Elimde 40 kere burada telleye telleye ciflerin içindeyim. Telatın orayı telledim, bulaşıklarını yıkadım, dolabını sildim. Kedisini şey yaptıktan sonra geldim buraları çektim, makineyle sildim.
Bak onun sumağı az.
Merve bunun sumağı iyi.
Az abla az. Az daha dökeyim mi?
Bence iyi ya. Annem çok sevmiyor ki.
Ha, annem sevmiyorsa tamam.
Annem hiç sevmiyor ona bakıyorsan. Kız baksana ona çevirmedin.
Çevireyim mi?
Çık çık.
Altı kısık diye ben şey
Altı kısık da gene de şey.
Yo iyi gene iyi.
Talat acaba kızarmış mı yiyor? Biz bu kadar kızartıyoruz da.
Berat çok bence yemez.
He?
Onlar eti bile çok pişmiş geliyor.
Bir sorsana. Hayvan attı. Ne diyor kız? Hadi az mı çok mu pişmiş?
Onlar.
Tamam. Çok bile hayvanatı. Ah. Menümüz hazır.
Ben yemiyorum dedi. Ben vallahi güzel oluyor ha diyor. Herhalde dedi.
Ben şimdi hemen bir domates alıp geliyorum.
Çay da hazır, üstüne koyayım.
Tamam.
Otursun.
Dur şunu verme domates. O yumuşatıcı kalsın.
Bu burada gene şeker kokuyor.
Çok güzel kokuyor ha.
Kokuyor da bu piştikten sonra koyulur zaten. Vereyim mi onunkini?
Dur dur, domates koyacağım yanına. Yumuşatıcı çok güzel. Kokusu muhteşemmiş. Şimdi şunu atayım. Al şunu şey geri dönüşüme atsana. Talat da olsa insan yani değer veriyor. <laughs> Kozikomi. Şöyle limonu, salatası.
Tamam, çay bardaklarını hazırlayayım mı?
Hazırla hazırla. Çöpe gitmeyeceğim zaten ya.
Annem içer mi?
İçmez, annem kola içer.
O zaman bu bardak dursun yine.
Annem yağlı kızartmalı şeyleri yemiyor.
Biz sen de şununla içer miyiz? Yine.
Ya ben onları at dedim, onları eve getirdi gene ya.
Neyle içersin? Şu porselene koyayım mı?
Yok fark etmez ya.
Şuna koyuyorum o zaman.
Koy.
Evet, şurada bardak koyayım. Çatal.
Al hayvan Talat'ınkini ver.
Çiliği de koyayım mı?
Al şu Talat'ınkini versene sen. Aç burayı. Yemezse üstüne peçete örtsün sonra yesin. Siniyi herhalde Merve. Oh ne kadar güzel dönüyor. Kurbanı. Al. Benim anam da domates yemediği için ben de şöyle kenarlarına koyacağım.
Ya döküyor beni aptal.
Ne diyor kız?
Allah tutayım derken düşürecek de az daha tabağı.
He he düşürsün.
Şey çıkarayım mı mor?
Mor lahana. Evoş yerse çıkar.
Yer boş yemez mi?
Evoş bütün mor lahanaları bitirdi dünden bugüne. İyi ki yapmışım. Hastaymış, yemek yememiş. Vallahi kaç kişiye nasip oluyor yaptığım her şey. Fatma çok şeyler kaybetti. Köye gitmekle. <laughs>
Bu benimkiyse durabilir. Bir şey olmaz.
O sizinki olsun. Bu annemle benimki olsun.
Tamam, biz pişmiş yeriz.
Tamam. Daha artık benim oynatacak halim kalmadı.
Ay ayağıma bir şey değdi.
Kız bu bana diyor ki sen ne zaman oturuyorsun yerine? Gece.
Limonumuz.
Kız nerede annem?
Kapının önündeydi dedim, biraz 5 dakikaya gel dedi. Yüzüme baktı.
Baksana olacak ki yüzüne.
Bir şey demedi yani.
Yüze bakmak için gel demedik deseydin. Gel eve deseydin.
İnşallah kaçmaz oradan.
Şöyle ne kadar güzel oldu. Şimdi Merve bunlara da kızarmışlar, görürsün sen.
Annem mi?
Ha.
Yo, sadece çevirdim de.
Çok kızartmışsınız bunları siz. Kurutmuşsunuz der adam akıllı.
Götüreyim mi bunları?
Götür, senin balıklar kızarsın, tamam işte bitti. Daha ne olsun kızım, Allah daha ne versin. Denizden. Bunu parayla aldım, yaptım. Soğan çöpten, domates parayla. Yemek bu kadar arkadaşlar. Son balıklarımız, çay da demlendi. Ama yumuşatıcı var ya, harika, pembesi Teros'un, ben size söyleyeyim. Sabahtan beri abi evde uğraş, orada uğraş, şuraları da tellemem lazım ya. Gelmez, onun niyeti yoktur. Bu biraz otursun. Zorla getir anneanneni eve. Evin yolunu bilmeyen anneanneni. Evoş hasta, yemek yemiyor da kırmızı lahanayı suyuyla birlikte yiyor. Ha, bu kaldı. Merve geliyor mu annem?
Anneme gel diyorum da annem namaz kılarken de bir tuhaftı. Diyor ki vücudum bir tuhaf diyor.
Niye?
Daralıyorum diyor.
Eve girip dinlen artık, vücut yorulmuştur.
Uyu biraz dedim. Çayı niye aldı?
Kaynıyordu.
Çayı biz yeme koyduğumuzdan
Biraz biraz demlensin.
Bu öyle de kokuyor. Sonrasında çekiyor zaten.
Biraz demlensin Merve. Azıcık eve girsin, banyo yapsın, yatsın.
Çok anlar.
O balık kurudu Merve, daha kızarmaz, yeter. Oo, iyicene yandı Merve. Bence yeterli. Merve balık kurudu artık. Ama nasıl güzel. Değil mi? Allah Allah.
Ona ben çörek otu istiyorum, anlamıyor. Merve bardak getir anne.
Dedim ki sen dedim tut getir anneannen, onun geleceği yok.
Ne kadar güzel oldu.
Tabak getireyim bence herkese.
Getir. Sen Evoş'la anneme getir.
Ya da siniye mi koyalım?
Sen annemle Evoş'a bir tabak getir yeter. Biz kağıdın üstünde yeriz. Annemin bardağı bu mu? Tamam. Sana neler neler anlatacaktım. Kurban olurum Müezzam'a da. Önce gözler... Anne bu sodayı mı içersin? Kola mı vereyim?
Ya ne bileyim bir tuhaf midem ya.
Mide koruyucu iç o zaman. Olursun tabii hasta. Sabah akşam guduruk gibi eve girmezsen.
Ya ondan değil sen.
Ondan.
Ne ondan sen?
O vücutla neyden peki?
Yerler beton.
Ha. Yerler beton mu?
Öyle diyor.
Ayaklarım hep yerlerde beton tabii.
Abi bu havada manyak mısın? Ben bu halıyı bile... Ya onun bahanesi başka, derdi başka. Ben biliyorum ya. Hadi yeter.